Paris Saint Germain'in yıldız futbolcusu Kylian Mbappe'nin aktris Emma Smet'ten ayrıldıktan sonra 2017'de Playboy kapağında yer alan ilk trans model Ines Rau ile birlikte olduğu iddia edildi. Fransız ve İtalyan basını Paris Saint Germain'in yıldız futbolcusu Kylian Mbappe'nin aktris Emma Smet'ten ayrıldıktan sonra yeni bir aşka yelken açtığını yazdı. İddialara göre Mbappe, ünlü trans model Ines Rau ile birlikte. 2017 yılında Playboy kapağında yer alan ilk transseksüel model almasıyla dünya çapında ün kazanan Ines Rau, geçtiğimiz günlerde Mbappe ile birlikte bir yatta görüntülendi. Bikinili model Rau'yu kollarına aldığı görülen Mbappe'nin Mayıs ayındaki Cannes Film Festivali'ne de ünlü isimle katıldığı öğrenildi. Bazı ülkelerde sansürlenmişti. Playboy kapağında yer aldıktan sonra kamuoyunu sarsan Ines Rau bazı ülkelerde sansürlenmişti.